Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. 3. devreye hoş geldiniz. Galatasaray'la devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki iki tane Fenerbahçe videosu geldi ve Galatasaray'la alakalı bazı durumlar var. Özellikle Ziyech'le alakalı biliyorsunuz oynamak istemediği gerekçesiyle, yani parasını alamamış büyük ihtimalle. Bizim en azından duyduğumuz bu ve kadro yapılanmasıyla alakalı gerçekten ciddi sıkıntılar var. Geçen seneki o müthiş oyunun bu seneye geçememiş olmasının bazı sebepleri var. Bu sebepleri de defalarca konuştuk aslında. Bunların hepsini hepimiz de biliyoruz. Ama tekrar bir üstünden geçelim. Neticede transfer sezonu gelecek. Geliyor artık, yani yaklaştı. Transfer yapmaya başlayacak Galatasaray. Ve transfer yapacaktır bu arada. 2-3 isim bekliyorum ben. Onun haricinde gidecek isimler de var. Ama Galatasaray'da bu yapılanmanın dökülmüş olması kabul edilebilecek bir şey değil. Yani burada bunu Okan Buruk mu tercih etti, Erden Timur mu tercih etti mevzusu değil. Daha çok genel anlamda hem transferlerde bir başarısızlık görüyorum ben, hem de oyun anlamında geçen seneki oyun zaten şampiyon yapardı Galatasaray'ı. Hatta çok daha iyi sonuçlar alabilirdi Avrupa'da en azından. Ama bu oyunu değiştirme ihtiyacını neden hissetti Galatasaray, onu çok anlamış değilim. Videoya bir abone oldun, kanala abone oldun, bir de videoya like attın. Bir de bildirimleri aç. Video geldiği zaman haberin olsun. Ve biz başlayalım. Şimdi burada oyunu değiştirmiş olması Galatasaray'ın birçok şeye mal oldu. Bunlardan bir tanesi Oliveira. Neden? Şimdi Torreira ile alakalı şunu söyleyeyim ben. Torreira vazgeçilmez bir isim Galatasaray için. Değil mi? Yani hem öndeki oyunda hem savunma anlamında vazgeçilmez bir isim. Galatasaray'a verdiği katkı tartışılmaz herhalde. Sözleşme yenileme gibi bir durumu var galiba Torreira'nın. Onu da netleştikten sonra zaten haberleşiriz. Tekrardan konuşuruz onu. Torreira'nın yanına ikizini almıyorsanız eğer, bir Torreira daha almıyorsanız Oliveira'dan vazgeçemezsiniz. Şunu anlatmak istiyorum burada. Torreira nasıl? Mücadeleci, değil mi? Rakibin peşinden koşan, gerektiği yerde faul yapan, oyunu kesen, ön alanda pas opsiyonu yaratan bir oyuncudur. Siz bunun yanına eğer Oliveira'yı koyarsanız Torreira'yı dinlendirirsiniz maç içerisinde. Belli bölümlerde. Çünkü neden? Torreira pas gezdirir, uzun atar. O Torreira'ya gerek kalmaz o bölümde. Ama eğer bunu yapmıyorsanız eğer, yanına alabileceğiniz isim Kerem Demirbay mesela pasördür. Ndombele biraz daha mücadeleci bir oyunu vardır. Kaan Ayhan burada en doğru isim oldu. Kaan Ayhan'ın beklentileri karşılamış olması bu şekilde devam eder umarım. Benim için çok güzel. İzlemesi de çok keyifli zaten. Ama şundan bahsediyorum. Burada yapılmış iki tane yanlış transfer var. Bu yanlış transferler Oliveira dahil Sizi bir zarara uğratır. Bu adamı kaybettiniz. Bu adam defalarca söyledim bu arada kaybedildi diye çok da fazla tepki gördü. Hiç tepki göstermeye gerek yok. Çünkü Oliveira'yı kaybettiniz. Burada Oliveira'nın yerini nasıl dolduracaksınız? Ndombele bu isim değildi. Kerem Demirbay da yani solak olduğu için diyeyim. Ve şut olarak bir Oliveira değil yani. Hani Oliveira'nın attığı şutlara veya attığı gollere bakın. Kesinlikle Kerem Demirbay'dan çok çok daha önde olarak görüyorum ben Oliveira'yı. Burada kaybedilen oyunun sebepleri sadece orta saha değil. Burada kaybedilen oyunun sebepleri Kerem dediğim gibi yapıyordu yani bu işi. Ligin en iyi kanat oyuncusuydu. Kerem'i 10 numaraya çektikten sonra Mertens'i kaybettiniz. Kerem'i de yeni geldiği yerde kaybettiniz. Burada yerine gelen Zaha çok fazla bekleneni veremedi oyun itibariyle. Burada ben Okan Buruk'a suç bulurum. Yani Okan Buruk Galatasaray'a Zaha transferi yapılırken hiç Zaha'yı izlememiş olamaz herhalde. Ve nasıl bir mantık yürüttü ben çok anlayamadım. Yani kenarda Zaha topu aldığı yerden, Galatasaray'da oynarken şu andan bahsediyorum. Galatasaray'da oynarken topu aldığı yerle Crystal Palace'la oynadığı dönemde topu aldığı yer arasında 15 metrelik bir fark var. Ve Zaha çok ileride alıyor topu. Yani Fenerbahçe'yi düşünün. Ferdi ileri çıktığında Tadic nerede topu atıyorsa Ferdi'ye, Zaha'ya orada top geliyor. Zaha'nın biraz daha geride alması gerekiyordu topu. Bu tamamen Okan Buruk'la alakalı. Bunu tamamen Okan Buruk'a yazarım. Ama ben bu tarz bir oyunda Kerem'i oraya çekeyim, Zaha solda kalsın. İşte Ziyech'i alacağım ben, Rashica'yı almayayım. İşte 3-4 milyon euroya gitti Beşiktaş'a. Çok da fazla bekleneni veremedi. Belki kalmış olsaydı bambaşka bir Rashica'yı izleyebilirdik. Ama oradaki kurulumu çok kötü yaptı Galatasaray. Ve buna göre bir oyun oynayamazsınız. Yani bu adamlar size set oyunu oynayamaz. Yani sol kanatta Zaha, orta 10 numara pozisyonunda Kerem, diğer tarafta Ziyech, Icardi önlerinde. Bu adamlar, bu 4 kişi size set oyunu oynatamaz. Direkt oyunu da oynatamaz. Galatasaray ne oynayacak gibi bir şey çıkıyor ortaya. Benim bütün eleştirim bunaydı. Onun haricinde şundan bahsettik. Dedik ki omurga hasar gördüğü zaman ne olur? Dik duramayız değil mi? Yani kalbur kalbur kalırız. Mesela dik duramayız. Omurgayı tamamen bozdu Galatasaray. Yani bakın yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya doğru Nelson. Önünde Oliveira, onun önünde Mertens. Bu omurgayı tamamen bozdu Galatasaray. Bunun sıkıntılarını yaşıyor şu an. En azından bana göre. Yani Davinson Sanchez evet mükemmel bir isim ama bir Nelson değil yani.
Genel anlamda bana göre bir Nelsson değil. Yani oyunu itibariyle değil aslında. Yani Zaha kötü oyuncu değil. Ama Galatasaray'ın oyuncusu değil. Yani Kerem orada yaptığı işler daha değerliydi. Burada Galatasaray'ın nasıl bir transfer politikası izleyeceğini çok fazla kestiremiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar en önemli nokta orta sahaydı. Ve orta sahada forvet arkasını da katarsak eğer içine Oliveira ve Mertens'in kaybedilmesi bana göre çok büyük bir sıkıntı yaşattı. Normalde Icardi'yi beslerken hiçbir problem yaşamıyordu Galatasaray. Icardi'ye şimdi öyle toplar geliyor ki yani topu kontrol edip arkadaşını pozisyona sokamıyor. Ne dedik? Kerem Icardi ikilisi değil mi? Bak samimi söylüyorum, Icardi evde Wanda Nara'yla Kerem'le geçindiğinden daha iyi geçinemiyordur. Büyük bir ihtimalle. Ama onu da kaybettiniz. Problemi burada görüyorum ben. Dediğim gibi Torreira'nın yanına eğer ikizini almıyorsanız eğer Oliveira'dan vazgeçemezsiniz. Torreira'nın yanına en az Torreira kadar mücadeleci, en az Torreira kadar koşan, en az Torreira kadar kovalayan, arayan birine ihtiyacınız var. En az Torreira kadar istikrarlı birine ihtiyacınız var. En az Torreira kadar verimli birine ihtiyacınız var. Burada Torreira atıyorum sakat veya cezalı, nasıl bir orta saha kurgusu göreceğiz? Yani Kerem Demirbay, Kaan Ayhan tamam ikisi de ortalamanın bir tık üstünde ama bana göre olmaz. Yani çok geçirgen olur. Yani Galatasaray'ın orta sahası otoban olur orası. Ondan bahsediyorum. Bu bakımdan çok iyi bir transfer stratejisi izlenmediğini düşünüyorum ben. Ziyech'le alakalı parasını alamadığı, para sıkıntısı yaşandığı söylendi. Bu bakımdan Arabistan'a gitmediği söylendi. Öyle olsa bile bunun hemen çözülmesi gerekiyordu. Yani neticede Ziyech'i buraya getirip tamam işte getirdik verdik parasını getirdik adamı oynatıyoruz değil. Bu adamın buradaki refahını da sağlayacaksınız ve onun nabız bir türlü tutmadı. Yani çok belli yani. Hani nasıl desem bazı maçlar vardır bazı oyuncular için. Atıyorum Crespo'nun Fenerbahçe'de gerçekten tamam artık bu adam Fenerbahçe'nin oyuncusu oldu dediğimiz maç Galatasaray'ın stadında attığı golden sonra Crespo'nun performansı hep yukarı çıktı. Hiç aşağı inmedi. Böyle maçlara ihtiyacı var. Ziyech güzel golleri de var. Avrupa'da da bir şeyler yaptı. Ama bir türlü hem oyun anlamında yani Boey'le de o uyumu bir türlü yakalayamadılar. Yani Fenerbahçe'yle oynadığı maçta 0-0 kaldıkları maçta birkaç defa Ferdi ile bir münakaşası var. Ben Ferdi Ziyech eşleşmesinin garip olabileceğini söylemiştim. Bana göre güzel bir eşleşme oldu. Çok fazla birebir kalmadılar ama birebire geldikleri noktada Ferdi'yi zorladı. Şimdi burada Boey'nin oraya çıkmasını beklerdim ben. Hem Fenerbahçe çıkmadı defans dörtlüsü olarak hem de Galatasaray çıkmadı. Öyle olunca bu sefer öndeki oyuncuların etkinliğini de azaltıyorsunuz. Yani bunları sadece ben görmüyorum. Bunu Okan Buruk da görüyor. İsmail Kartal da görüyor.
Bunu ZİYECH de biliyor. Öyle mi? Yani ZİYECH de bunu biliyor. Şimdi ZİYECH topu aldığı zaman Ferdi ona basmaya gittiğinde ZİYECH Boey'yi aramıyor mu sanıyorsunuz? Yani arkasına bakmıyor mu sanıyorsunuz? O da farkında bunun. Yani oyun anlamında ve anlaşma olarak, yani yönetimsel para, maddi olarak çok fazla bir bağ olduğunu söyleyemeyeceğim. Mantıklı transferleri yaz döneminde yapacaktınız. Ocak ayında yapılacak olan transferler çok fazla verimli olmaz gibi geliyor bana. Yani ne kadar cuk transfer yapabilirsiniz ki? Yani Ocak ayında. Bu bakımdan gidecek olan oyuncularla da beraber Galatasaray'ın gerçekten yeni bir şeyler üretmesi gerekiyor. Bugün Fenerbahçe maçından sonra ne konuştuk? Dedik ki işte ortaya geldi oyunculardan bir tanesi. Cengiz'i sürükledi arkasından. Barış Alper'e 40-50 metrelik bir boşluk kaldı. Barış Alper sol taraftan sürekli orayı kullandı dedik. Neticede Barış Alper'i eğer siz orada keserseniz arkası yine boş kalıyor. Bundan bahsediyorum. Bütün ki bu kadar Abdülkerim'e bindirmenin çok bir manası yok. Yani oyun kurulsun Abdülkerim. Arkayı boş bırakalım. Barış Alper çıksın ileri. Eğer kontra yersek Abdülkerim var. Yani onda Abdülkerim, onda Abdülkerim. Yani ne yapsın daha bu adam? Bundan bahsediyorum. Bu bakımdan Ocak ayında transfer durumu nasıl şekillenecek Galatasaray'da, onu da çok yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı yazın. Yorumlarda buluşalım. Galatasaray'la alakalı fikir alışverişlerinde bulunalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.